Kameradan kontrol ederim. Bu yankı tarafta bir şey yok, güzel. Şimdi şöyle bir geriden çekeyim evi bakayım. O kardeşimin, üçüncü kardeşimin evine. Heh. Şöyle. Şöyle bir çekeyim. Bitmiş. Oluk moluk bir şey kalmamış. Hadi işeme oğlum kuma. Yahya Emin kızar. <laughs> Burada çalınacak bir şey yok. Bunlar bir şey değil. Evin tarafında bir şey. Evin içine gireyim bakayım şimdi. Şimdi şöyle. Ha, Yahya. Uluş bak. Burayı açmış Sedat. Hani bak bak burayı ışık yok. Burayı açmış. Buradan bakayım 50 santim açmış. İyi iyi. Burayı da yapmış. Tamam. Banyoluk tuvalet şimdi büyük oldu. Tam kapının seviyesinde gelmiş. İyi oldu, iyi oldu. İyi, yeter bu kadar şimdi bu. Bu kadar şey iyi, iyi. Yarısı, bunun yarısı tuvalet, yarısı banyo. Çok büyük oldu. İyi, iyi. Şimdi iyi oldu. Şimdi güzel olmuş. Yapmış burayı. Sağ belki de haber etmişti. Tamam mı? Burada şimdi hiçbir şey yok. Ondan sonra dışarıda alınacak bir şey yok. Ondan sonra tafanlanacak. İşte buraya tesisat döşenecek. Ondan sonra evi de odalarda temizlemişler. İyi. Odalarda temizlemişler. Burası da iyi. Devir de delmişler. Su vardı zaten. Yağmur suyu girmiş idi. Olsun, sıkıntı yok. Şey derler onu. Yalnız banyo tuvalet güzel olmuş. Çok geniş olmuş. İyi. Zaten ışıkçı dedi, anladı zaten. Ha, şimdi burada bir şey yok. Tamam. Şimdi burada ne var burada? Dört torba kireç var. Burada dört torba bak. Dört torba. Dört torba orada kireç, şey, dört torba kireç burada var. Dört torba çimento burada var. Onları ben kaydedeyim şimdi, internette görürüm bunları, tamam mı? Gece hırsızlar gezer buraya, anasını satayım ama bir yakalarsam vallahi küsküden geçiririm, küsküden. Sefine bir yakalarsam mayra gelip giderken buraları temizlemişler güzel yine.
Anladın mı oğlum? Tertemiz olmuş. Şimdi bir ışık takıldı, bir sıva, bir tafan. Ferruh abi gibi çadırı gel, yazın gel yat. Ferruh abine <laughs> burada yatmaya yer var yazın ya. Çok kalabalık oluyor. Kalabalık yatarsınız burada. Gerçi herkesin evi var şimdi de. Önceden olsaydı dolardı. Hep ya çadırlar <laughs> çadır çarşaf görülüyordu. Yazı zaten sıcak sıcak oldu zaten. Külüm kütük yatardı. Ama burada ızgara yapan kardeşlerin ızgara yapar olursa yaparsan dersin ki kardeşlerin uykusu gelen balkona geçsin dersin. Sabah kalkarsınız yani. Rahatsız etmem sizi dersin. <laughs> Ha. Tamam olur ama. Türk bayrağını da çekeyim size. Heh. Burası da oldu. Tamam daha yeter artık. Ledi. Oğlum buralara işeme değil mi? Buraları kontrol edelim. Bak kim geliyor kim gidiyor hemen bak haber et. Tamam mı oğlum? Heh, burayı da bekleyelim. İşte bu kadar olur. İyi oldu. Çok güzel oldu. Koca ev. Tamam mı? Güzel. İyi hadi görüşürüz. Yağmur, mağmur her şey bitmiş. Şu yağmurludan betonu güzel yapmışlar ya. Şuraya bir bakayım hele ya. Şurada şu yağmurluğuyla şu betonu güzel yapmışlar. Yağmurluk beton. Şu güzel olmuş. Desenli olmuş yani. Tamam. Hadi iyi akşamlar olur.